Hepinize selam arkadaşlar. Küçük Ailem dizisine hoş geldiniz. En son temizlik vlog çekmiştik. Şimdi yurt dışına gidecekler. Yurt dışı tatiline gidecekler. Yani bu kadar. Çok tüyo vermeyeyim. Sürpriz olsun size de. Çocuklar hadi o zaman videoya başlayalım. Çocuklar hadi Paris'e gidelim. Anne neden böyle bir anda söyledin? Hadi nereden çıktı? Nereden çıktı? İşte canım istedi kızlar, gelin ya. Tamam. Olur vallahi, bana uyar. Bana uyar. Tamam o zaman. Gelin çocuklar. Böyle çıkalım hemen. Şunları da koy. Şu biberonlarınızı koy. Koyun çocuklar. Hemen ikinci kata çıkalım. Yukarı kata yani neredeyse şey. Eşyalarımızı alalım. Giydiğimiz kıyafetlerimizi falan alalım. Bavullarımızı toplayalım. Zaten ben önceden almıştım bileti. Çocuklar, size haber vermemiştim zaten. O yüzden size de bir anda oldu. Çocuklar gelin. Şimdi birazdan zaten bilet gelecek. Birazdan zaman gelecek. Arkadaşlar bir dakika. Bununla gideceğim çocuklar. Bunu alacağım, bunu alacağım. Şu tacımı almayayım. Almayayım. Şunu alayım. Şunu alayım. Bunu almayayım hatta ya. Ya da bunu almayayım. Bunu almayayım. Mayamı alayım. Şunu alayım. Sonra da bunu alayım. Bir de bunu alayım. Bu kadar. Ay bunu unutuyorum ha. Çok güzel bir kıyafetim. Tamam ben hazırım çocuklar. Şimdi sizde. Tamam anne. Gel. Ay biz gittik. Ay. Bizim daha tabletlerimiz var bir de. Evet kızım, sizin çok eşyanız var. Ne alsam? Mayonuzu alın kesinlikle çocuklar.
Her şeyden iki tane alacağız zaten. Her an soğuk olabilir zaten orada. Bunu da alın. Bütün dolabı götürdük. Bunu alalım. Orada ders çalışmak istersek diye. Kalemlerimizi götürmeyelim. İki tane kalem seçelim. Ben mavi alacağım. Ben de mor. Umarım unutmamışızdır bir şey. Bunları zaten. Yalnız biz giyinmedik. Ay, biz giyinmeyi unuttuk. Bunlar giyinir bence çocuklar. Bence de onları giyelim. Ya of, son dakika haberimiz oldu. Pijamalarımızla gidiyorduk. Bence bunları almayalım. En alta koymuşum bir de ha. Neyse. Bunları elimizde tutalım. Bir dakika. Ay. Ya arkadaşlar yanlış yere girdim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Çok iyi gidiyordu. Neden yani? Neden elim çarptıysa? Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim. Ya video kötü olacaksınız, beğenmeyeceksiniz diye şey oldum. Benim elim bazen çok fazla çarpıyor. O yüzden. Gerçekten ya. Hah. Çocuklar zaten bütün şeyleri ben taşıyorum. Ha. Şimdi gidelim. Yok. Zaten orada eşya vardır. Büyük ihtimalle. O zaman gidelim.
O zaman inelim çocuklar. Hemen inelim. Oyuncak götürmeyi unuttuk. Neyse kızım, oradan alırız. Ay. Kendiminkine ısıtıcımızı koyayım. Hemen gidelim. Açık, hop. Kapatınca kapalı olacak ha. Hadi görüşürüz ev. Şimdi arkadaşlar uzun yola çıkacaklar. Hemen gidelim. Ya şunları şuraya koyalım. Çekil be. Hah, ben taşıyayım. Miyacım, seni kucağıma alayım. Sen de bizim hemen makineden gel. Lunacığım. Tam bilet almadık biz. Bilet alacağız şimdi. Aa, kapı açık kaldı. Gerçekten çok dayanıksız asansör. Hemen alalım biletimizi. 3 tane. Kızım sandviç falan yiyelim, gelin. Gelin sandviç yiyelim. Yürü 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 yürü. Kızım hızlı olalım. Çünkü geç kalacağız. Ben bunu da yiyeceğim. Ben de bir tane ice latte. Şöyle içeyim hemen. Ben de sandviçimi yiyeyim.
Yolda acıkırsak ne yapacağız anne? Bilmiyorum kızım. Bir dakika kızım. Sen bir burada bekle. Aa, burada çiçekçi varmış da hiç elimi dolu edemem. Gel kızım, koş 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 koş. Koş koş koşun koşun koşun. Hemen aşağıya inelim. Heh, geldik. Hemen. <coughs> Bak anons ediyorlar kızım ya. Bileti nereye gösteriyoruz? Şu kapıya. Kaç kişi olduğumuzu da gösterelim. Hı? Şunu yiyin kızım. Şunu şöyle koy. Ay ben de geç kalacağım ya. Hanımefendi biraz hızlı mı olsanız? Çocuğu, bavulu da çocuğa taşıtıyorsunuz. Ya hanımefendi siz bir karışmayın. İlk bir biz burada oturalım çocuklar. Ay. Ay. Ay şuraya oturayım. Hı, çocuklar burada sessizce oturalım. Bak rahatsız olurlar sonra. Hi hi hi. Neyse gidelim. Biz de gidelim neyse. Arkadaşlar bu arada söylemedim. Şu an saat 6:30. 6:30 değil aslında 5:30 ama daha hava aydınlanmadı. Böyle aydınlandı diye gözüküyor ama çocukların çok uykusu gelir.
Anne. Anne, bizim çok uykumuz geldi. Aa, o zaman içeriye gidelim, gelin. Şu eşyalarımızı da alalım. Çocuklar gelin, yürürsünüz, o kadar da değil. Şuraya. Bir dakika. Şu eşyalarımı. Ay. Ya gerçekten. Hı. Şunu koy. Şunu koyayım. Çocuklar. Ben buraya uyuyayım. Ben burada uyuyacağım. Ben de burada uyuyacağım. Hı. İki ışık da açık değil mi? Tamam, sonra korkuyorlar. Neyse. Arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Çok kısa oldu ama hani çok kısa oldu ama özür dilerim. Bu kadardı. Part 2, yani part 2'de görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.